Selamlar video, hoş geldiniz. Bugün PES iki bin yirmi birde Kapışma Ligi'nin ilk bölümüyle karşınızdayım. Şu anda yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş buldum.
Arkadaşlar ligde üç kişiyiz. Haftada iki video gelecek. Yusuf'la Kaan da kendi aralarında maç yapacaklar. Birisi Sese Gel fan, birisi Emrecan abinin fanı. Şimdi takım bakalım nasıl takım. Bingo işini şöyle halledeceğiz. Ben diyelim iki maç atıyorum şimdi Kaan'la. Birisini videoya alacağım, birisini video dışında oynayacağız. Çünkü yani öyle istedim. <laughs>
Ne kadar komik.
Videoda oynadığımız şeyde yani Kaan beni yendiği sürece ben takımı karıştıracağım. Benim Nedved'imi tutturdu diyelim Kaan. Nedved haftaya Kaan ve Yusuf'un maçlarında oynamayacak. Aynı şekilde ben yenersem Kaan'ı, Kaan'ın oyuncusu oynamayacak. Bu arada Kaan'ın kadrosunu da göstermedim. Ya gördünüz aslında. Buna güzel bir like atın bakalım. Bu aralar sık video geliyor. Haydi bakalım. Güzel bir maç olsun.
Hadi bakalım.
Haaland başlattı. Motor olacak çünkü birazdan. Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland. Ah!
Kazma alan. Sarı kız.
Bekle birazdan Haaland bir saplayacak sana. Sen bir Ansu Fati'nin...
Aynen.
Ben konuşamıyorum işte. <laughs> Ama dur. Uy.
Ah! Ah!
Hayır. O
Rashford saplar.
Rashford.
Sen niye seviniyorsun oğlum?
Dur oğlum, ilk maç. Heyecanlandım.
<laughs>
Dur gol izletelim.
Reis sapladı ya.
Ya saplamadım. Zaten burada kurtardım ama. Yine göte bal attın golünü.
Ben karşı karşıya atamıyorum, öyle bir problem var. İlk maçta seni farklı yenmem yok mu?
Yok.
Var.
Tüm takımı geriye çekerim ama bakalım sen. Ansu Fati. Ansu Fati.
Yani
Ya bok gibi vurdu.
hayallerle yaşayalım gerçek.
Allah Allah. <laughs> Kaan'a bak.
Hayır. Hayır ya.
Hayallerle yaşıyor, gerçeklerle. Hadi bakalım. Erling Haaland. Hayallerini gösterdi. <laughs>
It's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta
Burada topu çok güzel kestim Nedved. Attı pasını Ansu Fati, Ansu Fati oynadı. Haaland, Haaland. Kazma Haaland sapladı. Kazmayı sapladı Kaan'a.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu
Bu arada bu e, bizim logolarımızı falan ayarlayacağız ileriki zamanlarda. Şimdilik böyle idare edin. Formaları da ayarlayacağız. Kendi formalarımız olacak.
Aa.
Sancho. Sancho.
Bas bana.
Uy!
Ya ben bu kadar beleşçi bir, biri görmedim ya.
Uy uy Ansu Fati. Anında sapladı pat pat. <laughs> Şu sıfata bakın.
Waste your time no more. Who the
Eşek Van Dijk ya. Orada yapılır mı o hata?
Bam! Rashford'a faul yapıldı ama Rashford topu sürmeye devam ediyor. Irvin. Affetmedi, aldı topu. Sancho. De Jong. Ha- Haaland. Haaland! Aa, gol sandım ama. <laughs>
<laughs> Ben de gol sandım.
Neyse Haaland. Sakin ol Haaland. Daha saplarsın Kaan'a.
Top çıksam artık. Lan. Elini alacak sandım, korktum.
<laughs> Eline niye almadı? Benden senden sen pas mı atmış oldun?
Bilmiyorum.
Yani almadıysa pas attın. Aman oy. Benim defansım kötü. David Luiz.
Koş. Koş.
Tut.
David Luiz adam olanı çok bile.
Henderson. Henderson, Henderson. Videonun başında giriş yaparken heyecanlandım, konuşamadım ya. Aha Haaland, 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 Haaland.
Neden?
Haaland, Haaland.
Yok yeter artık defans hatasına.
Oy, Haaland.
Ne alanda oğlum Sancho? Hocam kaydı arkadan bir şey yaptı.
Emre. Ansu Fati. Ağlama be Kaan ya.
Dondurma ya.
Zaten konuşamıyorum. <laughs> De Jong. Kötü bir orta. Busquets.
Gelişini iyi yaptı bence.
Busquets. Biraz takıldım arada.
Çık artık lan.
Ansu Fati.
Oh.
Ay. Kaan'ı sahaya da Kaan'ı sahaya ne bakayım.
Bana sahayı dar et. Heh.
Aynen aynen. <laughs> Sen tercüme et beni arada. Busquets. Hakem ağladı, verdi faulü.
Faul hocam yeter ya. Videoda sana buradan saplamam yok mu?
Yok.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Lan yavaşladı ya. Ölü yaprak oldu bu arada. Ama yavaş.
Gördüm.
Defans açtım. Lan Van Dijk yapma.
Oy, tertemiz aldı. Ay ay ay.
Çok güzel.
Geliyorum, geliyorum.
Ya, arkadan tuttu bir şey yaptı.
<laughs>
Arkadan tuttu ya. Formadan çekti hocam, görmüyorsun bunları bak.
Allah Allah. Yani kızmayın bana. Ben de kızarım size sonra. <laughs>
De Jong oynadı. Sancho. De Jong tekrar, tekrar Sancho. Sancho Trivala vurdu. Trivela'sı girmedi Sancho'nun. Zinchenko koşuyor.
Rivala.
Yanlış mı dedim?
İlk başta biraz biraz dravala falan dedim.
Travela. <laughs> Öyle bir şey oldu. Ya dur, heyecanlanıyorum. Videoya da içerik çıkıyor.
Geç artık be kardeşim.
Ansu Fati! Bak benim yine bak kendi kendine arkadaki oyuncu seçiyor. Ben herhalde diğer gamepad'e geçeceğim artık. Gamepad'de sıkıntılar oluyor. İki tane gamepad var da. Bunu kullanıyorum hep.
Geç kanka.
Bonucci. Yapmayın. David Luiz.
Adamı kötülüyorum bir de.
Oğlum, yüreğiyle oynaması yeterli benim için.
Hocam faul.
Oynadı. De Jong. De Jong. Erling Haaland. Ah be. İlk yarı bitti.
Of.
<laughs> İlk yarı iki bir öndeyiz.
İkin.
Luxy City. Bir şey söyleyeyim mi? Haaland, Ansu Fati hep aşağı bakıyormuş. Ona rağmen...
Bende hiç yukarı yukarı bakan yok full.
Oğlum ya keşke hepsi yukarı baksa. P E S kafelerde falan hepsi yukarı bakıyor. Biri oynuyorlar var ya, bir görsen.
Aa, A- Arnold varmış. Arnold varmış.
Hadi hadi ben, bende de şey var da, Alba var da yedekte olduğu için. Hemen başladık. Irvin. Henderson. Dikti. Haaland. Çok güzel attı. Ansu Fati. Haaland.
Lan Van Dijk ne yapıyorsun? Bak eşek Van Dijk döverim seni.
Haaland gördüğü yerden affetmiyor ama Haaland çok güzel topları indirmiyor mu ya?
He.
Ha.
Ha gördü it.
Ah.
Ha.
Haaland aldı.
Abi eşek gibi şuna kurbanlık dana.
Vay orospu.
Oynadı Rashford.
Ayağından açma bir ya.
Irvin. Haaland'ın önüne. De Jong.
Uzun oyna. Koş.
Bonucci. Geçirmedi Sancho'yu. Bonucci. Bonucci. Marcao gibi topu aldı çıktı gidiyor. Bonucci. Bonucci! Hocam faul hocam. <laughs> Salak.
Kes sesini.
<laughs> Salak. Niye faul yaptın ki anlamadım. Aa değilmiş.
Faul.
Geldi benim bir gülme tuttu böyle.
Hocam topa müdahale.
Ulan atamadım da <laughs> ya.
<laughs>
<laughs> Gördün mü? Ayağına çarptı. Haaland'ın.
Hayır.
Nedved! Ah Nedved ya! Böyle satsaydım keşke. Irvin. De Jong. De Jong.
Bas.
Ansu Fati. Ah. Oh.
Bak Rashford ayağından açıp duruyorsun.
Sancho.
Lan oyuncu değişmi.
Ansu Fati. Güzel bir şekilde geldik korner.
Acilen oyuncu değişikliği yapmam lazım. Nereye atıyorsun oğlum?
Bir şey dedik olmadı ya. Bonucci kapat orayı. Bonucci. Bonucci.
Abi. Ih.
Uy. Aa, Anderson. Irvin koş Irvin.
Ya nereye atıyorum be kardeşim?
Bak güzel.
Pas.
Ansu Fati indirdi. Ansu Fati'nin önüne ama orada Arnold var. Zinchenko. Ansu Fati ah be.
Hadi.
Ay.
Koş.
Aa, çok güzel indirdim. Hayır. <laughs>
Bak Van Dijk seni döverim.
Yemin ederim tuş takılıyor.
Ha Fofana'ymış.
Ananı avradına. Takılmıyor da bir şeyler oluyor. Haaland, Haaland'da top almaya gideceğim. Kendi kendine değiştiriyor oyuncuları. Bak yine değiştirdi. Hiç elleme ama.
Değiştir gameplay'i.
Haaland.
Lan nereye attın?
Richarlison. Lan bura seçemiyorum Busquets'i. Ananı avradını ne bileyim buradan.
Nereye atıyorsun? Diğer köşeye vursana.
Yiyeceğim gamepad'ini de var ya. Deli ettiler adamı.
Bu kim? Arnold kullansın.
Zinchenko. <gasps> Oh, gol sandım. Ha bir değişiklik yapayım.
Abi seksen yedi olmuş dakika ya.
Ağlama. İstersem sabaha kadar değişiklik yaparım.
Of.
Değişiklikler yaptım ben. Jordi Alba'yı soktum, Lukaku'yu soktum, bir de, de Bernardo Silva'yı soktum. Busquets. Lukaku. Hocam faul var Lukaku'ya. Ya yine oyun kasarak gol atarsan kafayı yerim ha.
Çok güzel. Vur.
Vak Anderson.
Ah! Ah! Ah!
<laughs> Ne oluyor?
Ah!
<laughs> Ne yapıyorsun Kaan?
Nasıl tuttu oğlum onu? Ya. Söyleyeceğim ya.
Ona rağmen Kaan'la savaşıyoruz. <laughs> Henderson.
Allah belanı versin.
Dick Henderson. Lukaku'ya ter tertemiz bir pas. Tertemiz ne? Bernardo Silva. Takıla takıla oynuyoruz.
Bak oyunu kastırıyorum bak.
Takıla takıla oynuyoruz. Vur. Maç bitiyor iki bir.
Ya. Neyse böyle.
Şimdi Kaan, aç telefonunu. İlk önce bir git takımını karıştır.
Bekle tamam geçin. Tamam hadi söyle.
Ee, sağ stoper.
Sağ stoper mi?
Hı.
Arnold.
Alexander Arnold. Alexander Arnold değil mi?
Kaç maç oynamayacak bu şimdi? Evet.
Bu gelecek hafta yani toplam dört maç oynamayacak gelecek haftaki.
Tamam.
Haydi görüşürüz. Sağlıcakla kalın.